Herkese merhaba Teknolojioku izleyenleri, ben Kaan Arlı. Evet, bugün Turkcell Küçükyalı Plaza'dayız ve 4.5G ile alakalı bir hız testine tanık olduk. Yanımızda Turkcell Genel Müdür Yardımcısı İlker Kuruöz var. Kendisiyle bu detayları konuşacağız ve 4.5G'yi konuşacağız. Merhabalar İlker Bey.
Merhaba.
Öncelikle 4.5G ülkemize hayırlı olsun diyorum. Biraz geriye dönerek başlayarak, çünkü geçtiğimiz dönemlerde ihale tamamlandı. Operatörler frekanslarını aldı ve çalışmalar başladı. Turkcell tarafında genel olarak 4.5G ile alakalı nasıl bir heyecan var? Ne gibi bir çalışmalar var?
Valla 4.5G ile daha yüksek hızlara, daha yüksek kapasitelere ulaşacağız. O yüzden çok heyecanlıyız. Biliyorsunuz Turkcell olarak mobil sektörde liderliği, Türkiye'ye ilkleri getiren, liderliği götüren firmayız. En son teknolojiyi müşterilerimizle buluşturmaya çalışıyoruz. 4.5G ile birlikte de 1 Nisan'dan itibaren çok yüksek hızları, çok iyi bir internet deneyimini müşterilerimize sunuyor olacağız. Onun hummalı çalışması var.
Şimdi geçtiğimiz hafta özellikle Haliç Kongre Merkezi'nde önemli bir panel gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanlığı Bilişim Başkanı katıldı, siz katıldınız, diğer operatörler katıldı ve 4.5G teknolojileri ve 5G vizyonu paneli gerçekleştirildi. Siz orada 4.5G teknolojisiyle ve fiber altyapısıyla alakalı birçok noktaya değindiniz ve belki de <clears throat> birçok insanın değinmediği iskan meselesine değindiniz. Bu 4.5G hazırlıkları için ve fiber tarafı için altyapı tarafında ve son kullanıcının görmediği taraflarda operatörler neler yapıyor, siz neler yapıyorsunuz?
Şimdi 4.5G günün sonunda altyapı çok ciddi bir hazırlık gerektiriyor. Biz buna bugün başlamadık. Yıllardır yatırım yapıyoruz. Önemli ihtiyaçlardan bir tanesi fiber. Fiber backbone'umuzda aşağı yukarı 34 bin kilometrelik fiber çektik ve kendi datamızı kendimiz taşır hale geldik. Pek çok haneye fiber taşıdık. Şimdi baz istasyonlarımıza fiber götürüyoruz. Böylece yüksek kapasiteyi mobil cihazlara da getiriyor olacağız. Bunun yanında 4.5G'nin ihtiyaç duyduğu temel şebeke dediğimiz katmanda da pek çok yeni özelliğin gelmesi lazımdı. Son 2 yıldır bu konuda da önemli yatırımlar yaptık. Şebekemizi özellikle data katmanında buna hazır hale getirdik. Ve çalışmalarımız hızla devam ediyor. Şimdi de nasıl 3G'de tüm Türkiye'yi yaygın bir şekilde kapsayacak şebekeyi ilk gün açmıştık. 4.5G'de de tüm Türkiye'yi yaygın bir şekilde kapsayan bir şebekeyi ayağa kaldırmak için sahada ekiplerimiz koşuyorlar, kurulumlarını yapıyorlar.
Tabii burada altyapı çalışmaları için <clears throat> size belediyelerin ve illerin de destek olması gerekiyor. Doğru. Özellikle ben o panel sırasında söylemiş olduğunuz iskan tarafındaki fiber zorunluluğu konusunda kesinlikle katılıyorum. Hani bu kentsel dönüşüm sürecinin içinde zaten fiberin artık ülkemizdeki her yere bir şekilde gelmesi gerekiyor.
Kesinlikle gitmesi lazım. Bugün Türkiye çok hızlı değişimden geçiyor. Yani pek çok mahallede değişim var. Binalar yıkılıyor, yeni yeni binalar yapılıyor. Daha yapısal olarak iyi tasarlanmış binalar geliyor. Bu dönüşümle birlikte Türkiye'de belediyelerin de sorumluluğu alıp bütün bu bölgelere fiber gitmesini sağlaması lazım. Artık eve elektrik için, su için, kanalizasyon için altyapı yapmadan İskan alamıyorsunuz. Fiber altyapının gitmediği evlere de bence iskan verilmemeli. Bugün en çok İlker sen ne talebi alıyorsun dediğin zaman nereye gitsem insanlar bize ne zaman fiber getireceksiniz sorusunu soruyor. Biz de diyoruz ki size fiber getirmeyi çok istiyoruz ama kazmak, izin almak ve bunu oralara getirmekte çok büyük zorluklar yaşıyoruz. Bunların önünün açılması lazım.
Yani evet, bunu panelde de söylemiştiniz. Maliyet tarafındaki hani kazma ve fiber taşıma işleri sizin altyapıya verdiğiniz masraflardan daha büyük masraflar çıkartabiliyor demiştiniz. Şimdi ben 4.5G tarafında frekanslara biraz değinmek istiyorum.
Tabii.
Turkcell özellikle ihale sonrasında frekans tarafında büyük bir zaferle ayrıldı diyebiliriz. Yani bu rakamlarla da ortaya çıkmış bir gerçek.
Evet. Matematiksel gerçek.
Yani evet, matematik olduğu sürece tartışılmaz sonuçta bazı şeyler. Turkcell burada kullandığı, elde ettiği frekansları ne şekilde kullanacak? 4.5G'ye özel frekans tanıyacak mı? İşte diğer şu anda mesela 900 MHz bandındaki frekanslar, 2100 MHz bandındaki MHz bandındaki frekanslar tam olarak nasıl kullanılacak?
Şimdi 900'de biliyorsunuz biz ikinci nesli taşıyoruz. Ses işimiz oradan gidiyor. 2100'de üçüncü nesil data işimiz gidiyor. Aldığımız 800, 1800 ve 2600'deki frekansların tamamını 4.5G'de kullanacağız. 2100'de aldığımız ekstra bazı frekanslar var. Onları da hem 3G hem 4G için durumuna bağlı olarak kullanmayı hedefliyoruz. Ama uzun vadede bütün bu frekansların tamamının 4.5 ve 5. nesillerde kullanılması lazım. Oraya doğru bir evrim yaşayacağız. Şimdi bizim ilk başladığımızda sahip olduğumuz frekans 800, 1800 ve 2600'deki frekansı bir araya getirdiğimizde çok yüksek bir kapasite ki var olan spektrumun %47'sini aldık ve bu kapasiteyle birlikte çok yüksek hız sunuyor olacağız. 1 Nisan 2016'da müşterilerimiz terminalleri destekliyorsa 375 megabit per second hızları görüyor olacaklar.
Biz burada daha fazlasını gördük.
Evet.
İstiyorsanız son olarak o tarafa bir geçelim.
Evet.
Şimdi dediğim gibi Haliç Kongre Merkezi'nde zaten sunum sırasında ben terminali getirmek isterdim ama fazla büyük şeklinde bir söyleminiz olmuştu. Oradan zaten hani bugünün aslında bir ipucu bizlere verilmişti aslında orada katılımcılara. Şimdi biz burada bir laboratuvar ortamı olarak söyleyelim. Laboratuvar ortamında Kartal'dı değil mi? Kartal'dan buraya bir <clears throat> veri transferi gerçekleştirdik ve siz sunumunun sırasında 1000 megabit bölü saniye derken biz fazlasını gördük.
Evet. Evet. Şimdi bugün laboratuvar ortamında 1.2 gigabit per second yani 1200 megabit per second hızı gördük. Bizim burada göstermek istediğimiz de şuydu. Spektrum çok önemli. Spektrum avantajı sadece bugün, sadece 1 Nisan için veya önümüzdeki birkaç ay için değil, uzun vadede önemli olacak. 2017'de ticari olarak desteklenecek bir terminalde prototipiyle bugün 1.2 gigabit per second hızı gördük.
Spektrum avantajı burada çok öne çıkıyor. Biz sahip olduğumuz kapasitede 5 taşıyıcı birleştirme özelliğini kullanarak bu hızları göreceğiz. Teknolojinin gelişimiyle birlikte o spektrum daha da etkin kullanılarak belki birkaç yıl sonra biz çok daha yüksek hızları da konuşuyor olacağız. Önümüzde hızlı çalışan, her yerde bizim hayatımızı kolaylaştıran, hayatımızı zenginleştiren bir mobil internet tecrübemiz oluyor olacak.
Şimdi mobil teknolojiler artık sadece cep telefonunda, tablette değil. Bugün akıllı saatlerde, işte gözlüklerde vesaire, kısacası Internet of Things diyebileceğimiz alana da sıçradı. Şimdi 4.5G ile ve özellikle 5G ile bu taraftaki atılımın da çok ciddi bir rakamlara ulaşılacağı söyleniyor. Panelde de benzer şeyler söylemiştiniz. Bu konuyla alakalı fikrinizi alalım.
Şimdi insanlara satabileceğiniz cihazın belirli bir miktarı var ama insanların hayatını kolaylaştırmak için koyabileceğiniz, akıllandırabileceğiniz çok sayıda cihaz var. Yani biz ses ve veri iletişimi için kişisel olarak belki birkaç tane cihaz kullanıyoruz ama etrafımızda evin enerji yönetimi, evdeki entertainment yani eğlence kutusu, bu televizyonunuz, müziğiniz, belki oyun oynuyorsanız oyun, dijital olarak tükettiğiniz dergiler, burada akıllandırabilecek çok fazla şey var. 2020'li yıllarda 20 ila 50 milyar cihazın akıllı hale gelmesi öngörülüyor. Bu da ne demek? Çok fazla cihazı bağlayabilmeniz lazım bu şebekeye ve onlara da çok yüksek kapasitelerde data verebilmeniz lazım. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Şimdi akıllı evler, akıllı arabalar, şehirlerin akıllanması, bütün bunlar bu şebekenin üzerinde olacak. O yüzden bu teknolojilerin gelmesi için güçlü bir mobil ağın bir şart olduğunu görüyoruz. Biz de Turkcell olarak hem bunu destekleyecek şebekeyi kuruyoruz, hem de low latency dediğimiz düşük gecikmelerle hem bu şebekeyi kuruyoruz hem de bunun üzerindeki uygulamalar için platformlar oluşuyoruz. Bugün akıllı bizim makineler arası iletişim için kurduğumuz platformun üzerinde milyonlarca hat çalışıyor. Bu şebekelere de yatırım yapmaya, bu teknolojilere de yatırım yapmaya devam edeceğiz.
Peki son kullanıcı 1 Nisan 2016 tarihinden itibaren 4.5G'den faydalanmak için neler yapması gerekecek? Mesela bir sim kart değişikliği, ne bileyim elindeki cihaz destekleyecek mi, desteklemeyecek mi?
Doğru.
Nelere dikkat etmesi gerekiyor? Turkcell bu tarafta kullanıcıları nasıl yönlendirecek?
Şimdi birinci ihtiyaç 4.5G destekleyen bir telefon ve son dönemde sim kartını değiştirmediyse müşterilerimiz 4.5G destekleyen bir sim kart. Bunu kontrol etmek için çok kolay bir yol var. Akıllı telefonlarından mobil hatları açıkken Turkcell.com.tr'ye gelip 4.5G test sayfasına gittiklerinde biz onlara söylüyoruz cihazınız ve sim kartınız destekliyor mu, desteklemiyor mu? Oradan baksınlar. Cihazları desteklemiyorsa Turkcell'in avantajlı kampanyaları var. Cihazlarını yenilesinler. Sim kartlarında biz önümüzdeki aylarda hali hazırda başladığımız bir kampanyamız var.
Lansmana kadar ücretsiz olarak değiştirmeye devam ediyor olacağız. SIM kartlarını değiştirmeleri lazım.
İlker Bey, 4.5G ülkemize hayırlı olsun, Turkcell'e hayırlı olsun diyorum. Vakit ayırdınız, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, teknolojioku.com olarak bugün Turkcell Küçükyalı Plaza'da 4.5G'nin, 4.5G'nin 1.2 gigabit bölü saniye hızlara ulaştığı teste tanıklık ettik sizler için. İlker Bey'le detayları konuştuk. Bizden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.